Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir serimiz olan Skyblock serimize başlıyoruz. Yanımda Özgür var. Hoş geldin.
Evet, ben varım. Hoş bulduk. <laughs> Evet, şimdi <laughs> aldım aldım, gittim marketten satın aldım.
Bir de aldım elindekini ya. Heh.
Ama çok zevk, çok tatlı durmuyor mu? Lava baksana. Tamam, vazgeçtim.
Tamam.
Evet, yanmıyoruz. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Kaz buraları. Kaz.
Burada yok. <laughs> Bana burada.
<laughs>
<laughs> Adanın altı boş.
Tamam, ben cobblestone generator yapıyorum. <laughs> Bak.
Kanka aha burada yeri var zaten. Dur. Dur şuraya lan oğlum dur lan. Heh. Şuraya kapa. Tamam.
Nasıl kırdık lan?
Buraya su, buraya yo. Bir dakika, kafam karıştı. Buraya su, buraya lav. Buraya su koy. Bak şuradan da kıracağız.
İyi. Su yok, su yok, su yok, su yok.
Ha bende var.
Hı.
Tamam, buz. Oraya da lavı koy. Ya da önce ben şunu kırayım, çekil.
Çekil ya.
Ben yapacağım. Ha tamam.
Hayır, öyle bir şey olmayacak. Ben aldım lavanı.
Tövbe tövbe. Ne diyor?
Bak bende bir sürü lav var. Aha, su gidiyor, su gidiyor.
<laughs>
Aha, su gitti.
Ciddi misin? Kayboldu. <laughs> Kazma yok, bekle ya abi, sıçtın ya, bekle.
<laughs> Düşünmedim ki.
Hadi şeyi de başlatsana süreyi.
Niye? Bir süre tamam, kenarda bakıyoruz işte. Kenarda saat var.
Doğru lan, kaçta başladık? 51 52 iş.
51 geçe falan olması lazım.
Yapma yapma. Ha.
<laughs> Bana geldi.
Elinde dur lan. Ha.
Evet. Saplingleri hepsini ben sömürdüm. Çekil.
Kanka onlar için ayrı yer yaparız ya, onları öyle koymam ama.
Crafting table yaptın mı?
Evet. Ama ben neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum.
Açılacak.
<laughs> Kır.
Bak çok tatlı bir yere koydum. Onu seri boyunca kırmazsak o orada kalır yani, sana söyleyeyim mi?
Yap kazma yap, kır şurayı. Ne? Sandık?
Crafting table.
Ha, <laughs> genellikle öyle oluyor.
Sandık da orada kalır, sandık da orada kalır. Biliyorsun hani.
Ah dur, drop girdi.
Sen videodasın değil mi şu an? Emin misin yani bak ha, kesin.
Evet. Şu an eminim, evet şu an eminim. Çekil, çekil oradan geri zekalı.
Kır, kır. Vay, çekil.
Tamam.
Kazman yok mu senin? Kıyamam, yazık.
Ha, bana da bir kazma yap. Hadi ye.
Al. Odunun var mı la?
Hayır. <laughs>
Çıbık attım. Bunu işsiz işsiz kalacağız mı ya?
Var ya en çok da böyle hani birkaç ay sonra.
Sen zenginsin. Sen zenginsin, git al.
Bak bak bir dakika.
Param var senin.
Ne zengini lan. Aa 5000 liram var la. İlk başlangıç parası bu kadar mı?
Evet. İnşallah geberirsin. Evet, git. 4 tane
Kanka aa sen bir tane buzu yaktın değil mi?
cobblestone al, cobblestone. Ha? Ben paramın hepsini lava yatırdım.
Ne malsın işte.
Param yok ha.
<laughs> Gerize bir düştü aşağı. Aha burada.
Bu neden bu kadar sessiz ya?
Aa ucuzmuş lan.
Ne?
Ucuzmuş.
Alo.
Ha iyi.
Bir dakika. Ha var market. Yiğit.
Tamam o zaman hemen genişletiyoruz. Kır şunu. Kır şunu. O lava al oradan bak.
Aldım yavrum, aldım. Atar yap.
Kanka şu chest'i de yerini değiştirek.
O, evet. O yoksa seri boyunca orada kalır. Üşengeçlik.
Ben.
Kazma.
Ha benim kazmam vardı. Heh tamam. Kanka bir dakika benim fikrim şöyle, hani şurası şöyle resmen şurada dursun.
Neden?
Güzel olmaz mı?
Neden?
Sen sor diye.
İğrenç oldu. Amaç ne ki onu öyle döşemekteki amaç?
Kanka adadaki ileride tek çim yer burası olacağı için. Neredeyse.
Emin misin? Çim var zannettim chest'te ya. Chest'te çim yok.
Tamam gel gel gel. Lan oğlum. Tam orada kalsın. Şurayı kır. Şurayı da kır. Tamam. Kanka şu tarafı doğru mu genişleteceğiz önce? Veya kare şeklinde mi genişletelim?
Bence öyle yapalım. Bence öyle yapalım. Veya kare şeklinde yapalım.
Tamam.
Yani buradan kaç genişlettik? 1, 2, 3, 4, 5.
Oğlum bu laptopun ekran GG lan.
1, 2, 3, 4 olacak.
Bir şeyler oynuyor ha.
Şuradan da 5 sayacağız. Tamam.
Tamam ben etrafını bir taşla çevriliyorum.
Ya kimse şey yapamıyor, giremiyor. Bak az önce bende sorun oldu ya.
Kanka çok hızlı yazman gerekiyor şifreyi.
Öyle bir şey yok ya. Ben şifrem uzun benim şifrem.
Kanka ben öyle girdim, ben öyle, bir dakika bak. Benim şifrem zaten kısa, ben direkt öyle girdim. Şey yaptım.
CTRL V mi yapıyorsun?
Hayır hayır, aşağı doğru düştüm önce, ondan sonra ben ISCO yazdım geldim. Kanka kaç bloktu?
Bir dakika. Üste doğru 4. Ama ortadan üste doğru bekle.
4 1 2 3. O zaman böyle mi olacak?
Benim dediğim gibi yaparsan sıkıntı olmaz.
Sıkıntı olmaz mı?
Sıkıntı olmaz.
<laughs> Bekle. 1 2 3 4. Bunun 4'ü var. Bu fazla oldu. Bak kır.
Sen markete gidip Karla şey yazsana. Karla neydi onun adı? Kar ve kar topu ve ne?
Kanka buraları kessem mi? Buraları kessem mi?
Yok hayır. Bence devam etsin böyle, problem olmaz.
Tamam o zaman hızlı yapalım.
Tamam. Tıt tıt tıt.
Kanka sen oraya şöyle duvar çek, sur çek.
Niye?
Ne niye?
Niye sur çekeyim? Al duvar çekiyorum.
Lan öyle değil mal. Ya sen de anladın dediğimi şimdi bilerek şey yapıyorsun ya.
Ha, şunu yapacaksın. Hadi yap bakayım.
Çok fazla genişletmeyelim. Bir sen gelip kart şey alsan, kart alsan bir de
Kanka yapacağız yapacağız, tamam.
dediğimi yapalım. Birimiz para kasarken birimiz genişletelim adayı. Gel döşe sen bunların içine.
Bundan sonra bir stack daha bitirip şu ikilik bittikten sonra. Aa, gözün değişik oldu lan. Kanka acaba default pack mi kullansam? Şu an default'ta mı oynuyorum lan acaba ben?
Sen bilirsin. Default'ta şey fark et şey değiştiremiyorum. Oğlum kırmızı mı şey envanter şey?
Ha. Bir dakika. Ha tamam. Şeyle oynuyorum. Ah be. Ah dur tamam. Kanka içimde kaldı. Şunu da bitireyim. Ha tamam. Kanka ben şunları şu chest'e koyuyorum ya. Alırsın sen buradan.
Tamam.
Şuraya da şöyle şey yapayım. Lan bu ne?
Bu da büyüdü bayağı ya. Sen git.
Tamam, adayı aynen çok hızlı genişlettik.
Kar topu
Ben hemen bir dakika şu lavı koymam buraya.
iyi oldu bayağı. Dediğim şeyleri al gelsen problem olmaz.
Tamam. Kanka birinci katta mı onlar? Ben bir de kulaklığın tekini çıkarayım da.
İkinci alt katta, alt katta.
Tamam. Cam cam cam. Burada ne var lan?
Cam değil, cam değil.
Hayır bakıyorum. Nerede lan? Aha.
Sağ şey alt tarafta, sol tarafta işte ya.
Bir dakika, bu iron block.
Görürsün sen. Körün göz mü? Ya bence aşağı düştüm ya.
Ne?
Bence o şekilde yapmayalım.
Kanka. Param yetmiyor.
Niye? Ciddi misin?
Fazla taş almışım ben. <laughs>
Kanka nasıl ya?
Bayağı. Ne yapalım şimdi?
Ne kadar param var?
13 lira.
Sen ne yaptın oğlum? Taşa mı yatırdın tüm paranı?
Yo, fazla da almadım diye hatırlıyorum.
Ya alkış kızıma, alkış kızıma. Ha çok güzel oldu. Abi fazla fazla almadım dediğin taşa bak ya.
Ne yapalım şimdi? Fazla mı almışım? <laughs> Tamam kanka, iki tane şey aldım ama.
Ne?
Bal kabağı.
Tamam balkabağı aldıysan sıkıntı yok, bekle. Ben de senin fazladan aldığın taşları satıyorum vallahi ben taşları.
Ne? Oğlum bu ekranın ortası niye böyle lan? Ana. Şşt.
Kartopu.
Kanka ona yer, oha lan. Hepsini almışsın ya.
Kartopu, kartopu, kartopu. Aha 4 tane alabilirim. Tam 4 tane alabilirdim. Tam sadece 4 tane ya.
Kanka, nereye yapıyoruz?
Bir tane kartopumuz var elimizde. Kar bloğumuz var.
Ne?
Hep senin yüzünden.
Nereye yapalım? Şuraya yapalım mı yerine?
Nereye yapalım diyorsun? Tam yapma buraya, yapma buraya, yapma buraya. Bizim toprağımız var mı? Aşağı düşüyordum.
Niye var? Ne oldu ki?
Toprak lazım çünkü. Çekil be. Çekil be. Tamam. Şimdi. I have a block. Ha, ver şimdi. Çekil be. Yap çekil.
La oğlum tövbe tövbe. Ha şey yapacağız, tamam. Yo burada bir dakika lan, kafam karıştı. Burada şunlar yoktu. Tamam.
Kır ortadakini, cam koyacağız oralara ya. Bir şey değil. Ha. Tamam. Şimdi
Sen benim düşündüğümü yapmıyorsun lan.
ne oğlum?
Ha tamam, onu ikinci bölümde yaparız, tamam. Anladım.
Tamam. Şey yapma ya. Allah Allah. Hemen spoiler, hemen spoiler ya. Hemen spoiler.
<laughs> Kanka ekranın ortasındaki şey şu an videoda çıkmayacak büyük ihtimal ama gözümün içine sıçtı.
Sorduk mu? Hani.
Ya bu da resmen bir şey yok gibi akım yarattı ya. Bir şey anlatıyor anlatıyor, sorduk mu?
Çekil be. 1, 2, 3 olacak. Aşağı düşecek lan.
Kanka ben ekmek yiyorum. Hı.
Haram zıkkım olsun.
Benim adamdan kime şekil yapıyorsun sen?
Efendim?
Benim adam benim.
Bir dakika. Skyblock şeyden atayım, adadan atayım mı? Seni tamam.
Hangi ada?
Tamam.
Hangi ada? Hangi ada?
Aha.
Hangi Legend'liğinden bahsediyorum?
Yapma. Aha. Orada yoksun zaten ya.
Aynen. <laughs> Hepsinden mal mal atıp bir saat beklediğin için. Tipe bak, İsko yaz.
Yazmıyorum.
Kanka tövbe estağfurullah. <laughs> Koşuyor oraya.
Ne?
Kardan kart bloğunu.
Bir tane var, bir tane.
Aa.
Heh.
Para ne yapacağız? Gel taş kazacağız.
Sen o zaman
Gel ya da videoyu durdurayım mı?
evet, videoyu durdur. Geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik.
Ve videodan söyleyelim.
Baya bir paramız oldu.
Excelsior Excel diyor. Evet, o arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.
Biz 2 saat taş kazmakla uğraşacaktık. Dedik bir para atabilirsiniz falan.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Adam 30k attı ya. Helal olsun, bir şey demiyorum.
Allah razı olsun. Ne diyeyim ya, videodan ona çok teşekkür ediyoruz. Umarım izler.
İzleyeceğini pek düşünmesek de.
Ya şey yapmaz ya.
<laughs>
Söyleriz, izlerler. Şimdi sen gidiyorsun markete. Ha, gitmiş zaten. Kartopu al gel. Koş. Koş.
Aa yine kafam karıştı. Heh, tamam.
Koş.
Oh para bol tabi. Let's go. Şöyle şunu yap. Tamam. Nerede?
Kanka <laughs> para zaten diyor, para şey yapıyor.
Ve çekil çekil.
Koy. Koy.
1, 2 ve hazır. Kanka şimdi kürek yapıp sınırsız karımıza baş.
Kanka mal mısın? Çık oradan, öldürüyorsun bunu ya.
Ben mi öldürdüm mal? Kanka odun yok. <laughs> Şey yap.
Bende var. Ah.
Kürek kürek.
Adam bana da para attı.
Ciddi misin?
Allah billah.
Helal olsun, ne diyeyim.
Adam sunucudan ayrıldı. Para atıp çıktı adam ya. Ne diyeyim, çok teşekkürler. Yani.
Kanka lav mı koyacaksın ha?
Ha lan koyayım.
Kanka bana kürek vereydin de ben... Mal. <laughs> Öldürdü hayvanı. Hayvan diyorum, mobu. Kanka çekil, çekil mi oradan? Lan çekil mi çekil. Kanka tamam, ver bir küreği bana. Küreği bir bana ver. Kanka hani videodayım ya.
<laughs> Oğlum nasıl kazılacağını mı gösterecektin adamlara?
Kanka senin gibi böyle şuradan kırarlarsa.
Şuradan gel, şuradan kaz.
Neden?
Buradan daha iyi.
Çekil.
Ben de içeri toplayayım.
Tak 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 tak. Abi çok zevkli lan.
Ben topluyorum, sen kır.
Kanka böyle hani beyaz beyaz kareler çıkıyor yani.
Hı hı.
Onlardan suratın gözükmüyor. <laughs> Şuna bak. Kırıldı. Oo, ben bunları gidip satıyorum.
Kaç stack var? Kaç tane o altılık var?
Bir stek civarı bir şey var.
Bak şimdi. 2, 4, 6,
Ya 3000 alıp 100'e satıyoruz. Oha ya.
10, 11. 11 tane, 11 bölü 4. Öyle 11 bölü 4 lan.
Kanka kaç dakika oldu video?
Öyle bir.
Sınırsız kar sistemimizi de yaptık.
Evet. Hadi kasacağız.
Kar topu sistemi pardon. Kar topu yine aynı şeyle.
Ya ben satamıyorum ha. Tamam satıyorum artık. Oya, oya. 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 O para. O para.
Kanka bitirelim mi?
O. Ne? Bitirelim mi? Düşünüyorum ama başka yapabileceğimiz bir şey var mı diye bilmiyorum. İlk bölüm zaten arkadaşlar hani. Yapabileceğimiz çok bir şey yok.
Aynen ya, yaklaşık 15-19 dakika oldu herhalde. 51 gibi başladı.
Spoiler vereyim mi şimdi? İleriki bölümlerde ne yapacağımızı. Şimdi
Ne yapacağız? Farm yapacağız her şeyin.
kaktüs farm yapacağız ya. Şimdi biz ilk önce kaktüs farm yapmayız da bir bölümde kaktüs farm yapacağız ama bayağı büyük olacak hani yani. Gerçekten devasa bir şey olacak.
Evet, işsiz gibi her serverde onunla uğraşıyoruz. Ondan sonra server kapanıyor.
Evet, evet.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
<laughs>
Bugünlük bu kadar. İyi günler.
İnsan gelecek videolarda görüşmek üzere der ya. Bundan mı ben söyleyeyim?
Gelecek videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.